Hop hop. Aa! Evet. Uçurtmamın ipini takip edeceğiz. Ve uçurtmamızı bulacağız. Uçurtmamızı bulacağız. Tabii bulabilirsek. Şöyle.
Şey mi çekiyoruz?
Acaba bulabildik mi? Gökyüzünde uçaklar da var. Uçurtmalar da var ama bizim uçurtmamız burada. Bakın ipi burada. İpi burada bakın. Bakın buradan gidiyor. Hop. Gidiyor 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 gidiyor. Ta orada.
Sarı kırmızı Galatasaray.
Nazlı nazlı uçuyor. Değil mi?
Evet.
Uçuyor mu?
Evet.
Evet. Selam verdirelim mi selam?
Öğretmenim verdireyim mi?
Bak selam verdiriyoruz. Verdir bir selam. Heh. Hop. Tamam.
Hadi hadi. Hangi uçurtma?
Tamam.
Aşağıydı. Ya.
Uçakla yarışıyor bak uçurtmam. Gördünüz mü? Uçurtmam uçakla yarışıyor mu?
Evet.
Bak.